Gelin bugün birlikte lastikli çarşaf dikelim. iki seksenden kestiğimiz kumaşın dört bir kenarını düzgün bir şekilde birleştirip kırkar santimden ölçü alıyoruz. Ölçü aldığımız yeri kesip kırk santimlik parçayı çıkarıyoruz. İki ucunu birleştirip overlock çekiyoruz. Lastiği çok soruyorsunuz arkadaşlar. Lastiği ne çok sık çekeceksiniz ne de çok gevşek. Görselde olduğu gibi. İki kere kıvırıp tekrar düz dikiş geçeceğiz. Ve lastikli çarşafımız hazır. Yatağımızın ölçüsü bir altmışa iki. İstediğiniz ölçüde, istediğiniz kumaşta dikimini yapıyorum arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.